Gri Dosya kanalından herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Psikolojik harekatı konumuz, psikolojik harekatı konuşuyoruz. Değerli komutanımız Emekli Albay Orkun Özeller'le birlikte. Komutanım hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, bir önceki videomuzda psikolojik harekatı hani askeri çerçevede değerlendireceğimizi söyleyerek neden olmazsa olmaz olduğunu örneklerle aktarmıştınız izleyicilerimize. Şimdi bir de konuyu milletler arası düşünürsek, uluslararası alanda ülkelerin birbirlerine karşı yapmış oldukları psikolojik harekat türleri, tarzları, şekilleri neler olabilir? Ya da nasıl bu uygulamalar devrede? Böyle bir soru sorsam.
Güzel bir soru oldu. Şimdi tabii ki sadece bugün psikolojik harekatı biz yapmıyoruz. Bize karşı da yapılıyor.
Evet.
İsterseniz çok farklı bir açıdan bir soruyla başlayayım. Yani bu soru daha önce hazırlanmış bir soru. O yüzden belki siz orada bırakabilir ama müsaadenle sormak istiyorum. Ege sahillerimize mutlaka tatil maksadıyla gitmişsinizdir.
Evet.
Bu Ege sahillerinde özellikle mutlaka sizin de dikkatinizi çekmiştir. Yunan radyoları, Yunanca yayın yapan Yunan radyolarını sık sık rastlarsınız. Doğru mu?
Evet.
Mutlaka siz de denk gelmişsinizdir. Peki hiç sebebini neden olabileceğini, yani çok uzakta bir Yunanistan'ın bizim kendi ülkemizde yayın yapıyoruz. Yayınlarının bu kadar Türk radyo istasyonlarından bile daha güçlü bir şekilde duyuluyor olması dikkatinizi çekmiş midir? Veyahut da neden yapılıyor olabilir sizce?
Bu şekilde düşünmemiştim komutanım. Yani Yunanistan'daki yayın yapan radyoların Türkiye'den yayınlarının çok net duyulacak şekilde radyoların frekanslarının, bant genişliğinin, vericilerinin gücünün öyle ayarlanmış olmasının arkasında bir strateji yattığıyla alakalı bir düşüncem yoktu. Şimdi siz söyleyince bunun bir stratejik hamle olduğuna dikkat çektim.
Evet. Şimdi o yayınların Türkiye'den duyulabilmesi için çok güçlü yayınlar olması gerekir ki Türkiye'deki hem yayınları bastırsın hem de ulaşılabilir ve dinlenilebilir olsun. Ve dikkatinizi yine çekmiştir. Bu Yunanca yayın yapan radyolar ağırlıklı olarak müzik yayını yaparlar. Yani Yunanca konuşmazlar. Müzik yayını ile bu kanalları hep duymuşuzdur. Ve müzik nedir? Evrenseldir.
Evet.
Dilinin önemi yoktur. Yani Yunanca da yapılsa, Ermenice de yapılsa, İngilizce de yapılsa, Türkçe de yapılsa kulağa hoş geliyorsa dinlenir. Kulağa hoş gelen şey dinlendikçe yaygınlaşır. Şimdi Bu bölgelerimiz turistik bölgelerdir. Ve bu bölgede Yunanca şarkılar duyan, Yunan müziklerini duyan turistler, bizim turistler ister istemez şu algıya kapılacaklardır. Evet, bu bölgeler Helen geçmişi, Helen olan ve Yunanlara ait olan bir bölge olarak beyinlerinin arkasına böyle bir algı yerleşecektir.
Etkisinde.
Yani siz oradaki toprakların aslında Yunan toprakları olduğu algısını oradaki Türkiye'deki turiste yapıyorsunuz. Ve turist de bunu bilinçli olarak değil, gayri ihtiyar olarak o yayınlara duyduğu zaman sanki o toprakların aslında Yunan toprakları olduğu veya olabileceği algısı oluşacaktır. Bu çok stratejik ve bilinçli yapılan bir faaliyettir. Artı bakın biz milli mücadele döneminde Yunan ordusunun o Ege bölgesindeki köyleri yaktıklarına, o köylerimize, orada yaşayanlara her türlü işkenceyi yaptığına, kadınlarımıza tecavüz ettiğine, bunların hepsi şahit olduk. Şimdi orada yaşayan insanın normalde atalarının, dedelerinin, ninelerinin bu tür işkenceye, zorluğa, zorbalığa maruz kalmasını sindirebilir mi kendisi? Sindiremez. Ne yapar? Yunan'a karşı, o yapan askere karşı bir öfke, bir kin duygusu içerisinde olur. Ama siz Yunanca yayınlar yaparak, Yunan müziğini sevdirerek, gayri yani farkında olmadan o bölge insanlar bir bilinç altında o bir Yunanca'nın şeyine etkileşimini sağlıyorsunuz. Bir sempati uyandırıyorsunuz. Aa, hadi Yunanca müzik dinleyelim. Ha Yunanca dans edelim. Yunan şöyle yapalım. Başlıyorsunuz bu sefer o normalde bir kin duyması gereken bir nefret, bir öç almak için kin içerisinde olması gereken halk ne yapıyor? Yunanca müziğin de etkisiyle Yunanca'ya olan bir sempati başlıyor. Ve bu sizin o kin, öç alma, nefret duygularınızı köreltiyor.
Bu da yarın öbür gün ben diyor o sahillere, o kıyılara Yunan askeri olarak çıktığım zaman benim karşımda bana öç almak için kin duygularıyla beni bekleyen halk olmasın, bana sempatisi olan insanlar olsun düşüncesiyle yıllardır biz o bölgede çok kuvvetli Yunanca yayın yapan radyolar dinlemekteyiz. Yani bunlar tesadüf değildir. Bunlar müzik ne var olsun dinlenebilir masumane düşünceleriyle yaklaşılacak hususlar değildir. Bunların hepsi bir psikolojik harekattır. Ve ben size bir şey daha söyleyeyim.
Zaten
Çok ilginç bir şey. Hemen oradan bağlıyorum. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki psikolojik harekat biriminin sembolü nedir biliyor musunuz? Truva atıdır.
nedir komutanım?
Bakın, Truva atı psikolojik harekat biriminin sembolüdür. Aynı bölgeler, yani yüzyıllar önce de psikolojik harekatla kullanılmış, bugün de yine aynı bölgelere bu sefer Truva atını Yunanca şarkılar, Yunanca radyo, Yunan radyolarıyla bize yapıyorlar. Bunu görebilmek işte ve farkında olabilmek önemli. Sadece görebilmek yetmiyor tabii ki.
Evet.
Buna yönelik olarak tedbirler de geliştirmek gerekiyor. İşte aslında baktığınız zaman müzik gibi bir evrensel faaliyetin dolaylı olarak askeri harekatta nasıl etkisi olabileceğini anlayabilmemiz açısından bu örneği verdim. Yunanca radyo ama yarın öbür gün yapılacak bir Yunan ordusunun yapacağı bir harekatta veya Yunan ordusunun veya onunla beraber yapılacak müttefikleriyle beraber yapılacak bir harekatta ne yapacak? Onlara bir destek mahiyetinde etki sağlayacak, bölgeleri kontrol edebilmek adına onlara bir güç oluşturacak. Bu kapsamda bu arada değerlendiriyorum.
Evet, burada hemen izleyicilerimiz için şöyle de bir şey yapalım isterseniz komutanım. Şimdi kişinin bireysel olarak farklı dillerde müzikleri dinlemesi ayrı bir şey ki bunu zaten yaparız. İngilizce, Fransızca, Yunanca sevdiğimiz parçalar, sanatçılar vardır.
Evet.
Bunu kişisel olarak tercih edip dinleriz. Bunda bir şey yok ama bunun bilinçli olarak karşı ülke tarafından yani bize karşı ya da bir başka ülkelere karşı yapılmasının altında bu tür sebepler yatıyor mesajını özellikle belirtmemiz gerekir. İnsanlar şimdi düşünüp de ben şimdi Yunanca müzik dinlemeyi seviyorum, bana karşı psikolojik harekat mı yapılıyor diye düşünmesi doğru olmaz. Çünkü burada söylediğimiz mevzu Yunanistan'daki bir radyonun belki de yerel bir radyo bile olsa frekansının Ege sahilleri boyunca çok rahat bir şekilde, temiz bir şekilde dinlenebilecek şekilde teknolojisinin, altyapısının, radyo gücünün ayarlanmış olması. Burada önemli olan kısmı bu. Belki aynı şeyi biz de yapabiliriz ya da yapıyoruzdur. Belki yani oradaki Şeyde Yunan sahillerinde bizim de radyoların şeyleri öyle çekecek şekilde belki bir radyomuz vardır, ayarlanmıştır. Orada da Türkçe müzik çalıyordur, bilemeyiz. Yunanistan'a gitmediğim için şimdi bir şey diyemeyeceğim. Orada <chuckles> sahil şeritlerinde neler çalınıyor ama durumu bu şekilde netleştirmiş olalım. Uluslararası alanda en azından mevzunun nasıl kullanıldığını radyo örneği üzerinden güzel aktardınız bence. Ki bunun içerisine daha bir de film sektörünü sokarsak yani o sandıktan çok <chuckles> malzeme çıkar psikolojik harekat için. O zaman onu da belki de bir başka videomuzda işleriz. Bize karşı uygulanan bu basit hamlenin aslında altyapısında neler olduğunu çok güzel anlamış olduk.
Evet, bu biraz önce bahsettiğim uzun vadede etki yaratacak bir unsurdur bu şey. Bir de bunun kısa vadeli olanı bir sonraki videomuzda anlatırım. Bunu Amerika yahut da işte NATO koalisyon unsurları bir araya geldiği zaman nasıl kullanıyor? Nasıl uygulamaktadır? Onun üzerinde bir sonraki videoda o konuyu anlatırım. Ama şunu da ifade etmeden geçmek istemiyorum. Hani adalar adalar diyoruz, işte adalarımız ilgili, Ege adaları ile ilgili sorunlar yaşıyoruz. Etkin bir psikolojik harekat ile bir tane askerimizi çıkartmadan o adayı kontrol altına alabilir, o adayı etki altına alabilir ve o adaya kendi balıkçılarımızla gidip yerleşme imkanı bile buluruz. Bu yapılacak etkili bir psikolojik harekat ile. Öteki türlü
Mümkün olacak.
taburlarınızı, alaylarınızı veyahut da işte filolarınızı kullanarak gidersiniz. Onlarca, yüzlerce belki şehit vererek o adayı ele geçirirsiniz. Bu da bir yöntemdir ama psikolojik harekat ile belki biraz uzun vadeli olur ama bir askeriniz bile o adaya çıkmadan, bir askeriniz bile riske atmadan o adayı etki altına alabilirsiniz ya da kontrol altına alabilirsiniz yahut da Türk bayrağını orada dalgalandırabilirsiniz. Oradaki insanların aslında Türk kökenli olduklarını, Türk Anadolu'dan göçtüklerini, bunları inandırabilirseniz onlar kendileri otomatikman zaten Türk bayrağını çekerler. O yüzden psikolojik harekat neden gereklidir? İşte bu yüzden gereklidir. Psikolojik harekat askeri harekatların olmazsa olmazıdır. Beraber düşünülmesi gereken konulardır.
Evet. O zaman uzun vadeli ve kısa vadeli diye ayırdınız. Bir sonraki videomuzda hani sonucunun daha kısa sürede ortaya çıkacak olan psikolojik harekat nedir, nasıl uygulanır, örnekleri nelerdir?
Evet.
Bunu dinleyeceğiz sizden diyelim. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum komutanım.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.